Kayınvalidemle altlı üstlü oturuyoruz. İki tane de çocuğum var. Çocuklarla ilgili konularda ben A desem kaynanam tam tersini yapıyor. Koyduğum kuralları görmezden geliyor, istemediğim şeyleri yapıyor çocuklara. Geçenlerde çocuklar hastalandı ve yememeleri gereken yiyecekler vardı. Doktor özellikle tembihledi burayı. Ama sanki böyle bir şey yokmuş gibi kayınvalidem getirdi, çocukların önüne koydu. Hadi yiyin dedi ısrarla. Artık dayanamadım, patladım ben de. Eşim kalkıp dedi ki iyice doktor kesildim başımıza. Ne var yeseler bu akşam, sanki bir şey mi olacak? Çıldırmak üzereyim artık. Çocukların kahrını çeken ben, gördüğüm muameleye bakın diye anlattı hanımefendi. Bu durum maalesef birçok aile için, anne için problem. Burada kısaca söylemek istiyorum. Kayınvalideler, büyükler, lafım size. Lütfen dikkat edin, fark edin. Anne baba bir kural koymuşsa siz ona uymak, onu devam ettirmek zorundasınız. Kurallar anne babanın keyfi için değil ki, çocukların iyiliği için var. Ve bir evde herkes kendi doğrusunu kendince yapmaya kalkarsa olan çocukları olur. Anne babanın sözü çiğnenince çocuk sadece oradaki şekeri, çikolatayı değil, sınırları da yutuyor, haberiniz olsun.